Hüdayi Külliyesi yükseliyor. Sizin de bir tuğlanız bulunsun. 400 yıldan beri ihtiyaç sahiplerine maddi ve manevi şefkat ve merhamet yuvası olan Hüdayi Külliyesi artan taleplere daha güzel karşılık verebilmek için genişletiliyor. 1000 kişilik aşevi, 350 kişilik konferans salonu, 1000 kişilik namaz kılma yeri, Kur'an kursu, öğrenci yurdu, çok amaçlı salon, misafirhane, Hüdayi Hazretlerinin ziyaretçileri için otopark ve diğer müştemilatlarıyla ihtiyaç sahiplerine, öğrencilere ve Hüdayi Hazretlerinin ziyaretçilerine daha güzel hizmet vermek için Üsküdar'da bulunan Hüdayi Külliyesi'ne siz de dilediğiniz miktarda katkıda bulunabilirsiniz.